Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber belirlemiş olduğum 50-60 bin TL arasındaki arabaları çekecektim. Ama fiyatlar yine yükseldiği için sizi bir önceki video olan 40-50 bine yönlendiriyorum. Onlar 50-60 bin oldu. Onları izleyebilirsiniz. <laughs> Ben 10 tane sıralaması yapmadım bu sefer. 10 tane belirlemekte kendimi zorlamadım. 7 tane buldum. Canım o kadar çekti. O kadar bulabildim. Evet başlayalım. Nereden başlayalım? En alttan başlayalım. En üstten mi Ender?
En alttan mı?
En alttan başlayalım. İlk aracımız Citroen C4 Hatchback versiyonu.
Citroen C4 hatırlıyorum ben ya. Şu Hint reklamındaki o değil miydi? File eziyordu falan.
O ona benziyor. Aynen aynen. Onun o C3'tü. O C3'tü.
3 müydü?
Aynısı ama yani kasa tipi aynı.
Heh.
C4 1.6 SX PK modeli. Aracımız 2006 model. 155.000 kilometrede. Benzin LPG destekli 110 beygir. 147 Nm torkumuz var. 0-100 hızlanmamız 10.6. Bu arabayı tercih etmemdeki nedenim Citroen'i tip olarak, kasa olarak beğendiğim bir araba. Elektronik olarak o yıllarda birçok arabada olmayan özelliklerin hepsi Citroen versiyonlarında mevcuttu. Şimdi hemen hemen hepsi eşitlendi. Hatta Citroen geride kaldı. Ama o yıllarda dediğim gibi Citroen çok ilerideydi. LED farları olsun, elektronik sistemleri olsun, bilmem ne vesaire. O dijital kadranlar, aksamlar gibi. Bu.
Mesela yeni Clio çektik ya.
Hı.
60 bin dedin.
63 bin.
Heh, bu mu o mu?
Tabii ki bu.
Değil mi?
Tabii ki bu. Kıyaslanamaz bile. Kıyaslanamaz bile. Biraz işte model farkı var. Hani 6 yaş daha büyük bir araba. Lakin kasası vesairesi çok farklı bir araba. Evet, diğer bir arabamız olan Of. Chevrolet Cruze 1.6 LS modeli. Ben Chevrolet Cruze'u tip olarak çok beğeniyorum abi. Yıllardır tipi eskimeyen bir araba. Önden özellikle böyle çok haşin, sert keskin farları vesaire çok güzel duruyor. İç tasarımı da o yıllara göre bence gayet güzel, Amerikanvari bir iç tasarımı var. Arka kol dayamasından tutun da ön kol dayaması yok. Arka var, ön yok. Öyle bir araba. Motor seçeneği olarak 124 beygir. Bir de onda 6 litre motorumuz var. 124 beygir, 154 Nm tork, 10.9 saniye 0-100 hızlanmamız var. Ağırlığımıza hemen bir bakalım Aga'nın. Ağırlığına bakıyoruz. Ağırlığını ben bulamam. Şey var burada. 1285 kilo, gayet güzel. Ben 2 ya da 3 defa kullanma fırsatım oldu. Ben sürüş dinamiklerini vesaire beğeniyorum. En başta tipini beğeniyorum. O yüzden bu arabayı bu listeye koydum. Üçüncü arabam modeli yüksek olduğu için, dizel olduğu için tamamen koyduğum bir araba. Dacia Sandero 1.5 dCi. Benim sattığımın bir önceki kasası.
Tanırsın sen o zaman. He, farklıymış.
Biraz daha farklı yani.
Bayağı farklıymış.
Bayağı farklı. Ama hani motor aynı. Yine 90-70 beygirlik Motoru. Dizel oluşu yüzünden koydum ben tamamen bu arabayı. 5 litre gibi bir yakıt verisi var çünkü. Az yakıyor. Top speed 157 kilometre. Zaten Dacia abi bu yani. Ne gidecek? O kadar gidecek.
Benim çok içime sinmedi bu araba ya. Chevrolet Cruze çok daha iyi bir araba.
Kanka Chevrolet Cruze daha iyi bir araba ama bu araba dizel bir araba. Yeni model bir araba ve kilometresi yüksek bir araba. Evet, yine bir arabamız. Ben normalde Accent Blue koymaya çalıştım. Çok zorladım, direndim ama olmadı. Accent Era girdi listemize. Accent Era 1.4 Team. En baz modeli 156.000 kilometrede. Taksiden çıkma değilse bilin devam edin tarzı bir araba. Pek fazla özelliği yok bu arabanın. Birkaç tane özelliği var. Araba olması. <laughs> Kliması varsa vardır bir de. Başka bir özelliği yok. Accent dediğim gibi Blue'yu çok zorladım bu listeye girsin diye. Direndim, dayandım, inceledim. İnceleyip sık dokudum. Geri bozdum, tekrar dokudum. Ama olmadı arkadaşlar. Sokamadım. Accent Era 1.4. Biz bunu bir önceki listemizde de yayınladık. Ondan bir önceki listemizde de bunu yayınladık. Hepsinde var bu araba. O kadar geniş bir fiyat aralığı var ki. Adeta 30 bin ile 60 bin arasını kaplamış bir araba. O yüzden bunu arabamızı koyduk. Evet. Bir arabamız var ki ne o Ender?
Megane.
Evet. Yani ilkinde bildim bu sefer.
Ya, çözdüm artık.
İlkinde bildim.
<laughs>
Megane 2 gene listemize girmeye hak kazandı.
Oğlum Megane 2 geçenkinde de vardı.
Bu sefer 59.250 TL ile girdi listemize Ender.
<laughs> Niye şey mi? Kilometresi mi az?
154 bin aslında çok az değil ama 2007 model 154 bin kilometrede manuel 1.6 Antin Kuntin paketi.
Nasıl lan?
Ya öyle bir yazısı var da ben çok okuyamıyorum. Antin Kuntin diye okuyunca daha güzel oluyor.
Otentik yazıyor işte.
Otantik mi yazıyor? Arka camlarımız yine manuel. Baz versiyonumuz manuel. Her tarafı manuel arabanın. Ben sadece Renault dost işi 1.6 motor. Kilometremiz düşük. Konforlu bir araba. Gerçekten konforlu bir araba. Megane 2. Benim hep beğendiğim bir araba. Eminim 70-80 listemizde çıksa onda da yerini koruyacağına ben eminim. 60-70 mi?
Bir sonraki 60-70.
60-70 listemizde de Megane 2'yi koymaya çalışacağız. <laughs> Diğer bir araba, ben bu arabayı koyarken çok düşündüm. Hak ediyor mu acaba listeyi? Ama hani Toyota dünyanın en çok satan arabalarından biri. Dedim oğlum koyalım lan, ne olacak? 2004 model Toyota Corolla 176 bin kilometrede masrafsız servis bakımlı 110 beygir 10.2 0-100 hızlanması var. 150 Nm torkumuz var. Toyota, o yüzden koydum ben bu arabayı. Yalnız modeli çok eski. 2004.
Çok eski lan.
2004. Honda Civic mi? Bunu mu koyayım diye düşündüm. IS'leri. Abi Honda Civic'lere karşı bir iritem var. Hiçbir listeme koymamaya çalışıyorum ben. Çünkü ama o kasayı sevmiyorumdur eminim yani.
Ben de çok severim. He tamam.
Yenileri güzel ama o dediğim o kasa 50-60 bin bandını bulan bir kasa. Ben sevmiyorum. O yüzden koymuyorum. Bu listeyi ben hazırlıyorum çünkü. İstediğim arabayı da ben koyarım.
Tamam, Toyota'yı niye koydun?
Toyota'yı neden koydum? Toyota olduğu için koydum. Ama Toyota dünyanın en çok satan arabasıysa bir sebebi hikmeti mutlaka vardır diyerekten koydum. Bir parçası ucuz, iki ustası her yerde var, üç Japon güvenliği gibi sebeplerle. Volkswagen'den bir araba kolay kolay koymuyordum. Önce Passat koymaya çalıştım. Koyamadım. Jetta koymaya çalıştım. Çok zorlandım. Bir tane Jetta buldum. 1.6 FSi Midline modeli, 2007 model, 287.000 kilometre, 115 beygir, 11.10 bir hızlanmamız var. 155 Nm torkumuz var. Turbosuz atmosferik bir motor. FSI biliyorsunuz 2010-12'den sonra mı ne üretimi durdu motorun. 6 ileri ve LPG'li versiyon demiş. Abi Jetta'yı niye koydum? Jetta'nın tipi bu araçlar içinde en güzeli bence. Bence en güzeli bu. Ben o yüzden koydum. Bir siyah rengi beni çekti. İki var yani Passat'tan ayıramazsın zaten bu kasasını.
Zengin havası var.
Jetta'nın en oturaklı ve Passat'a benzer kasası bence bu. Volkswagen Jetta 1.6 modelini ben bu yüzden koydum. Ben tipini beğeniyorum. Sürüş dinamikleri çok güzel. İçi o yıllara göre muazzam ahşap detaylar var. İşte ne bileyim böyle o konsol göğüs, böyle premium bir araba hissi var.
KM'si yüksek ama biraz.
Kilometresi yüksek abi yani yıldıza rütbe sorulmaz aga yani, anladın mı? Yıldıza rütbe sorulmaz, kilometre olacak bu arabalarda. Motoru temizse al geç. Biraz göster ustaya.
Ustası var mı bunun çok?
Vardır oğlum, Volkswagen bu yani. Dünyanın en çok satan arabalar listesi.com'da yani.
Toyota da öyleydi.
Toyota da öyle. Toyota öyle, gerçekten öyle.
Öyle mi? Toyota Japon muydu?
Japon. Dediğim gibi Jetta böyle bir araba. 7 tane araba belirlemişim. Hiçbiri ilandan kalkmamış. Allah'a şükür fiyatlar da yükselmemiş. En düşüğü 55 bin, en yükseği 60 bin şeklinde 7 arabadan bahsettik. Evet, ben bugün 7 araba belirledim. Normalde her zaman 10 araba anlatıyorduk. İzleyenler bilir. Geçmiş videolarımıza bakabilirsiniz. Her taraf video. Beğenip abone olmayı unutmayın. 7 arabamızı 10'a tamamlayacağız. Siz 3 araba belirtin. Diğer çekeceğimiz videoda, yani yorumlarda 3 araba daha talebinde bulunun. İstediğiniz, anlatmamızı istediğiniz, <laughs> incelememizi istediğiniz 3 arabayı bize yorumlarda söyleyin. Diğer videomuzda onlardan bahsedelim. Benim bu 7 araba içindeki favorim Chevrolet Cruze'du. Kilometresi düşüktü, modeli yüksekti ve tipini beğendiğim için ben o arabayı favorim olarak belirledim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenmekten çok abone olun. O daha önemli. Abone olun. Dislike atmayın. Kötü yorum atmayın. Görüşürüz.